Kul hakkından daha büyük endişe taşımıyoruz. Hep tekrar ediyorum ve etmeye devam edeceğim. Kim neyi yakıştırırsa yakıştırsın, görev sürem bittiğinde benim başı dik ve alnı açık bir şekilde Ankara'nın caddelerinde korumasız ve halkla birlikte gezmek en büyük makamım olacaktır.
Sırat-ı müstakim üzere.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ev sahipliğinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, milletvekilleri, siyasi partilerin il ve ilçe yöneticileri, ilçe belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, bürokratlar, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen temel atma, açılış ve tanıtım törenine katıldı. Mamak Dutluk Mahallesi'nde düzenlenen törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Mamak Kentsel Dönüşüm Projesi'nde on üç yıldır evlerine kavuşmayı bekleyen vatandaşların yaşadığı sıkıntılar ve projenin detaylarının anlatıldığı kısa bir film de yayınlandı.
Yeni bir ev, yeni bir yaşam hayaliyle hemşerilerimiz kentsel dönüşüm projesine katılmış, mahallesinden, komşusundan, çocukluk arkadaşından kısa bir süre ayrılmayı umut ederek evlerini boşaltmıştı. Sözde bu kısa sürede kiraları karşılanacak, konutları yapılacak ve yeni yaşam alanlarına kavuşacaklardı. Ne var ki hemşerilerimizin bu hayali uzun yıllar geçmesine rağmen gerçekleşemedi. Yıllar geçti ama ortada rant karşılığı yapılan az sayıda konut dışında ne bir proje, ne bir yeni ev, ne de mutluluk vardı. Vatandaşlarımızın çoğu adeta bir sürgün gibi başka bölgelerde yaşamış, çocukları ata mahallelerini unutmuş, komşular birbirinden uzak kalmış, gönüller kırılmıştı. Ankara'mızda bir yanda dinozor heykelleri, hayali yatırımlar, kapılar, kediler, atıl spor tesisleri, ranta dayalı dev bloklar yükselirken bir yanda ise bütün bunları acı ve umudu tükenmek üzere olan bir bakışla takip eden hemşehrilerimiz vardı. Sahi bu kentin öncelikleri neydi? İşte biz seçimlerden önce söz verdiğimiz üzere bu umudu yeniden canlandırmak için, hemşehrilerimizin mahzun kalan yüzünü yeniden güldürmek için, onların gönüllerine dokunup gözlerindeki ışık olmak için buradayız.
Biz hak sahibi hemşerilerimiz vuslata ersin, komşularıyla buluşsun, sürgünleri son bulsun diye buradayız. Biz aynı zamanda her ne kadar eski yönetimin öncelikleri farklı olsa da onların ayıbını örtüp devlet burada, sizin yanınızda, ne olursa olsun sözünü tutar demek için, devletimizin milletimizle kopmadığını göstermek için de buradayız. Yaklaşık on üç yıl önce on dört bin konut yapılacak vaadiyle kentsel dönüşüme giren bu bölgede on yılda sadece dört bin beş yüz konut inşa ettirildi. Onların on iki yılda yaptırdığı konut rakamını biz iki yılda toplamda dört bin dört yüz yetmiş dokuz konut olarak kendi imkanlarımızla tamamlamayı hedefliyoruz. Sadece Mamak'ta değil değerli hemşerilerim. Altındağ Atıf Bey'de beş yüz on üç konut mağdurumuz var. Dikmen son etapta bin iki yüz elli konut mağdurumuz var. Onların da hemen projelerini tamamlayıp çilelerin bitmesini, yeni yuvalarına kavuşmalarını sağlayacağız. Bizim belediyecilik anlayışımız betonu değil insanı, gökdeleni değil güneşi önceler. Bizim belediyecilik anlayışımız komşuluğu, mahalle kültürünü, birliği önceler. İşte bu misyonda biz insan odaklı bir belediyecilik anlayışıyla çalışmaya ara vermeden devam ediyoruz. Sayın Genel Başkanlarım, kıymetli hemşehrilerim, maalesef Ankara yirmi buçuk yıl betona, demire, plastiğe, ranta gömülen bu belediyecilik anlayışının izleri kimi kesimlerce maalesef sürdürülüyor. Oysa artık halk bunları istemiyor. Halkın tek bir talebinin olduğunu görüyoruz. Kimseyi ayırt etmeden şeffaf, hesap verebilir bir belediyecilik anlayışıyla yönetilmek istiyor. Halk verdiği paranın nereye gittiğini görmek, acil sorunlarına acil çözümler üretilmesini istiyor. Halk sabahlara kadar sosyal medyada milleti ayrıştıran, kendisinden olmayan siyasi parti genel başkanlarına hakaret eden, kendine olmayan görüşleri dışlayan ve en çok oy veren bölgeye hizmet eden anlayıştan bıktı. Bunun ilk adımı otuz bir Mart yerel seçimlerinde atılmış. Bu anlayış millet iradesi ve Millet İttifakı karşısında yenilmeye mahkum olmuştu. Şu anda sokaklarda, caddelerde, düğünlerde, açılışlarda ve Ankara hakkında yapılan tüm anketlerde bu sonuçları görüyoruz. Burada halkımız bize net bir mesaj veriyor. Siyasi çekişmelerden bıktığını, eşit hizmet istediğini, acil sorunları ile ilgilenmesini talep ettiğini bize gösteriyor. İşte biz bunun için varız. Belediyecilik anlayışımız da bu talebin takipçisi olmaktır. Ankara'da Ç K S çiftçilik kayıt sistemine kayıtlı kırk bin çiftçinin net yirmi binine destek oluyoruz. Bu sayı her gün artmaya devam ediyor. Belediyeciliği halkın yanında olmak, Ayağı teklediğinde konuluna girmek, her zaman yanlarında belediyenin var olduğunu göstermek olarak görüyoruz. Biz bunları ortadan kaldırarak Ankara'da büyük altyapı yatırımları yapmaya devam ediyoruz. Göreve geldiğimizden bugüne kadar üç milyara aşkın eski döneme ait borç öderken üç milyar iki yüz milyon liralık da yatırım yaptık. Bugün temelini attığımız projemiz ise iki milyar lira civarında maliyetle ve öz kaynaklarımızla gerçekleşecek. Burası başkent, Cumhuriyet'in başkenti. Bu kenti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır, dünya başkentleriyle yarışır bir hale hep birlikte getireceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş'a gerçekleştirdiği projeler nedeniyle teşekkür etti.
Efendim Sayın Mansur Yavaş e, yapacaklarını anlattı, yaptıklarını anlattı. Ankaralılar kendisine güven duyuyor. Biz de kendisine güveniyoruz ve inanıyoruz. Burada önemli olan şu: Sayın Başkan harcadığı her kuruşun hesabını Ankara'ya vermekte kararlı. Bu kararlılığı sergilemesi hepimiz için çok önemli. Yeni bir siyaset anlayışı, ahlaklı bir siyaset anlayışı, düzgün bir siyaset anlayışını hayata geçirmeye çalışıyoruz. Eğer insanların evini yıkıp on yıl geçtiği halde hala yapmıyorsanız siyasi sorumluluğu vardır bunun. Ahlaki sorumluluğu vardır. Ama Mansur Yavaş var olan sorunları devraldı ve bu sorunları çözmek, gidermek için de elinden gelen çabayı gösteriyor. Ben hepinizin huzurunda değerli başkanımız Mansur Yavaş'a ve ekip arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum.
Konuşmalarının ardından Kılıçdaroğlu ve Akşener ile törene katılan Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, siyasi parti temsilcileri, milletvekilleri, ilçe belediye başkanları alanda kurulan sahnede butona basarak projelerin temel atma ve açılışını gerçekleştirdi.